Selamlar herkese. Ben Emphasis, ismim Doğukaan. Arkadaşlar bugün West'teki yayında kastım hesapta oynuyorum. Video çekiyorum sizin için. Şu an yayında değilim. Dün yayında çok videoluk bir şey olmadı. dört win iki lose oldu toplam. Ama pek yayında atabileceğim bir video olmadı güzel. Ayrıca bir çekeyim dedim. Hesap şu an iki yüzün üzerinde bir L P'de, bilmiyorum kaç. Şöyle bir bakayım. iki yüz otuz dört L P'ymiş. Şu an iki yüz otuz dört puan hesap. Ee, hemen burada bir Vayne banlayalım. Umarım Rek'Sai top lane vesaire gelmez karşımıza. Çok bozuk arkadaşlar Rek'Sai top lane. Fiora banlandı. Ah ne oldu lan? Amına koyayım. Adam oyunu dojladı ya. Ha jungle mı geldi? <laughs> Jungle geldi, ananı sikeyim.
The point is, you're not gonna find it very pleasant.
Oğlum kostümüme bakın lan. Woo!
I bet.
<laughs> Ananı sikeyim ya.
I eat heroic seeds for breakfast.
<laughs> Selamlar herkese tekrar. Kankalar az önce autofill geldi. Jungle Nunu videosu falan çekeyim dedim. Götten yedik ya. Fena jungle diff oldu ama top lane'imiz de kötüydü. Bence supportumuz da bayağı kötüydü. Kaybettik. Bize bizim çocuklar Türkmüş. A D carry'miz Türkmüş. Bir anama sövdüler. Abi ben, biz seni izliyorduk. Abi demedi. Anama sövdüler. Biz seni izliyorduk. Unf karaktersiz <laughs> adammışsın falan bir şeyler yazdılar. Ne yaptım amına koyayım? Niye dojlamıyorsun diye. Oğlum dojlasam otuz dakika ban yiyeceğim. Video çekmem lazım. Anlayış kanka, anlayış. Bir maç için, bir maç için bana beni üzdüler. Bir maç için, bir lose için. Eksi kaç L P yedi bilmiyorum. yirmi yemiştir. yirmi L P için beni üzdüler. Neyse Rengar var karşımızda. Rengar'a karşı oynayacağız. Bakın full agresif setup girdim. Saçma salak bir rune girdim arkadaşlar. Ama inanın bana öncelikli olan gameplay. Yani ondan sonra rune geliyor. Aa of, şu rune'ü giremedim diye bak kaybediyoruz falan. Boş muhabbetler. Yani Rengar'la tabii ki kısa trade'i kazanmıyoruz. Ben neden sağ adam girdim bilmiyorum. Kazanmak için girdik. Renekton gibi düşünün. Kazanmak için girdik. Şu Scorch fena boş olabilir mesela Rengar'a karşı. Kızart. Bakalım göreceğiz. Geçen böyle bir oynadım. Ee, bu rünlerle oynadım. Güzeldi. Bu arada pingim niye böyle benim? Bu arada Çalıya bir vision vesaire siktir lan, ne yardımı. Yardım falan yok kanka. Solosun orada yani, ağlama. Şöyle minyonlarla beraber gideceğiz. Rün farkına... Aha.
Try. I succeed.
Güzel. Güzel, gördünüz mü? Saldırıya devamı. Saldırıya devam oğlum. Güzelce bir hasarımızı çıkardık saldırıya devamından. Şimdi bu stack'le de şu minyona zıplayacak. Şu minyona bak, önümdeki minyona. Pat, bir tane daha vurdum. Kaçıyorum yine kankalar. Güzel oluyor. Güzel Rengar'a karşı bu kızart.
Sharp mind.
Hop yine vurduk. Adam yarı can. Potunu aldık adamın. İki olacak burada, dikkat etmem gerekiyor. Öldü abi. Güzel. Ben iki oldum. O dikkat etmedi. Öldü. Ya kankalar Rengar'a karşı early de tamam mı? Kendinizi atlatmayın ve minyona atlayacağı anda adamın predikleyip Q atın. Çok güzel oluyor.
Ya Fiora Rengar eşleşmesini aslında Rengar kazanıyor da bu, bu Rengar biraz heyecan yaptı. Kötü oynadı bence baya. Early'de şurada baya yüzde elli canı gitti zaten. Saldırıya devam rünü sayesinde baya bir lead aldık. Saldırıya devam çok güzel oluyormuş Rengar'a karşı. Bunu öğrenmiş olduk yani. İlk defa saldırıya devam oynuyorum. Şimdi bu koridorla beraber ay amına. Diğer koridoru da pushlayıp ya abi şu pasif bug'ını düzeltin artık ya. Adam Türk Telekom'a benziyor ya. Hep aynı muhabbet. Kindred bot da. Kindred'ı görüyoruz. Map açık mı? Map kapalı galiba size. Map'i açayım ben. Oo beyler rezil bir W geldi. Yalnız adamı dive'lamadık mı? Ya ben böyle pasifin hangisi benim pasifim? Ya amını sikeceğim. Hangisi benim pasifim? <laughs> Orospu lol. Hangisi benim pasifim? Hangisi? Oğlum delireceğim amına koyayım ya. Nice bak. Ya delireceğim. Kaybettim. Wave'e bak. Ananı sik. Aynen gel oyna şimdi. Ananı avradını. Burada abi kule altında farm yapacağız. Yapacak başka bir şey yok. E falan dener. Onu yemeyelim. Lan ne yardım ne yardım. Nasıl geleyim? Biraz sinirliyim arkadaşlar. Nice. Hmm, şimdi burada Tiamat alalım, şunu yapalım. Rengar'a karşı yapabileceğiniz en iyi şey push almak. Bakın Rengar'a karşı push aldığınızda adam çalıya giremez. Yani çalıya dümdüz sizi ignorelayıp giremeyeceği bir pozisyon yapmanız lazım. Push aldığınızda hiçbir şey yaramıyor abi. Kule altında <laughs> hiçbir şey yapamaz size ya bu karakter. Push almanız lazım abi. Onun için direkt Tiamat can çalmayı aldım. Full agresif oynamaya devam edeceğim. Ignite'ım gelse güzel olur. Ignite'ımızı bekleyelim. Şimdi Rengar'ın Ignite'i gelecek. Adam altı level vesaire vesaire. Tabi item farkı çok ya. Ignite yani bir şey değiştirmez gibi duruyor şu an. Yapabileceği pek bir şey yok. Burada last hit atacağım. Ne kadar Tiamat'ım olsa bile last hit atabilirim arkadaşlar burada. Yani ne kadar bir milyon bile kaybettirsem okeyim ben. Gayet kötü bir takas oldu W'sundan dolayı adamın.
I have no equal.
Okey. Şimdi bir sonraki koridoru pushlayalım abi uslu uslu. Takılalım sonra bakalım keyfimize. Tüh, onu da alsak iyiydi. Ya Ignite'ımı bekliyorum. Ignite önemli biraz ya şu an. Kankalar Ignite önemli. Last atacağım yine. Galiba base attı Rengar. Tamam sorun yok bizim için. Burada üstüme atlama gibi bir şey yapamaz gibi duruyor da galiba Kindred burada kanki ya.
I succeed.
Gayet iyi bir damage. Burada Kindred altı level. Bana yürüyorlar. Hemen buradan bir geri çıkalım. Sonra takıma gidelim. Şunun takımın yanına gidiyorum. Tamam geri çıktılar. Burada hemen Rengar'a gideceğiz. Rengar'ın canı ne durumda? Abi Rengar'ın canı öldürülebilir bir durumda. Şu an burada Rengar'ı öldürebiliriz. Ayrıca pasifini kullandı. Öldü kankalar Rengar. <laughs> Burada plate almam çok troll. Hiç gerek yok burada plate'e zorlamama. Rengar ultiyle vesaire gelir. Kindred tekrar yürür. Bu tür işlere girmeye gerek yok. Bana o plate ekstra hiçbir şey kazandırmıyor. Bunu sürekli videolarda söylüyorum. Ben burada plate'ten yüz yirmi gold alsaydım ne alacaktım arkadaşlar? Bir tane kontrol totemi dışında hiçbir şey. Şu an kontrol totemine de ihtiyacım yok. Yani Kindred bot side'de olacak büyük ihtimalle. Abi Map kapalı ya. Map'i açayım bekleyin. Nice. İtemimizi bitirdik. Ee, tekrar artık full koridoru pushlayarak pushlayarak ve dikkatli oynayacağız. Gank yememeye bakacağız. Bu oyunu taşırız zaten. Daha bir şeye gerek yok ekstra. Atlasın bakayım atlıyor mu? Bir daha atla. Oba öldün kanka. Bir tane Q tuttursaydı flash Q atabilirdim. Duramadı. Aslında burada dive'layasaydık ya adamı mesela. Çok ping atıyorsun. Çok yanlış ping atıyorsun ayrıca. Rengar burada şimdi minyonları almak isteyecek. Ben burada yani oraya yürürsem Rengar bu minyonları alacak. Ben burada kaybettirsem daha iyi minyonları. Aa, okey.
I have no equal.
Güzel.
At once.
Böyle maymunları full muteleyin. Benim yaptığım doğru, onun yaptığı yanlış. Hiç umurumda değil. Eziğin teki. Devam etsin abi.
Put on your body.
Siktim onun Void Grab'ini ya. Mal oğlum mal. Arkadaşlar bencil oynayın solo queue'da. Yani Void Grab falan. Yani şuradaki üç tane Void Grab için hem Rengar kill'i hem burada alacağım iki plate'ten daha önemli değil yani. Aptal aptal fightlamalarına gerek yoktu. Bekleselerdi ben Rengar'ı keserdim. Gelirdim sonrasında zaten. Erkencen fight atıp ölmeleri onların hataları. Benim hatam değil. Yapabilecek bir şey yok bu durumda yani. Şimdi Kindred'ı görmediğimiz için dikkatli oynuyorum.
Run them through.
Büyük minyona atlayacaktır. W'sunu da harcadı. Pek bir yaşama ihtimali yok bu büyük minyona atladıktan sonra.
Shall blade, shall blind.
Okey. Bu saatten sonra koridor yapamaz yani bize karşı Rengar. Çok güçlüyüz çünkü.
Of an eye.
Hemen burada base atalım. Yapabileceğim daha iyi bir şey yok burada. Yine kestik Rengar'ı. Koridorumuzu ittirdik. Koridoru geri geleceğiz. Şimdi burada bir Death Dance mi alsak, kararma mı çıksak bilemedim. Kararma çıkmak daha mantıklı bence burada Death Dance almaktan. Ha, tamam, karşı jungle'da A D, karşı top lane'de A D Death Dance çok iyi olur Zarsurt ama bence kararma alalım sonra Death Dance alalım. Direkt Death Dance almayalım. Daha iyi bence böyle. Biraz daha damage yoğunluklu gidelim. Rengar'ın bizi kesme ihtimali yok ya. Kindred da pek bize oynamıyor. Camp vesaire atmıyoruz. iki v birlik bir durum olmuyor. Şimdi Rengar'ın burada flash'ı yok, ultisi yok. Skin'le kullandı. Rengar burada ölü kankiler.
Precision and grace.
Hemen öldürelim böyle. Nice. Kuleye vurmamın bir mantığı yok yine. Şöyle keselim mi V'yi hemen. Manamız yokmuş. Unlucky oldu biraz. Manamızın olmaması.
To the death.
Güzel. Burada hemen geri çıkalım kanka. Rengar gelmeden <laughs> çıkmam lazım buradan. Bir K var üstümde. Rengar da kararma almış. Takımla mı oynasak? Takıma gidecek şimdi Rengar. Ben topta koridorlara gidiyorum. Okey okey gitmiyor Rengar. Oyun da win ya guys.
Prepare to die.
Güzel. Rengar bir şeyler denedi ama olmadı. Devam edelim abi toptan. Bu kuleyi almayı deneyelim. Hmm.
Trace to your heart's content and grace.
Öldük ya. Ah amına, ah onu da kessem. Ben buradan koridorumuzdan devam edelim. Rengar'ın flash'ı reisi yok. Ya Kindred'a dikkat etmem gerekiyordu az önce. Kindred Braum'a. Yani bir K verdim Kindred'a. Biraz bu troll yani, oyunu satma. Ve aç gözlülüktü yaptım. Ama sorun yok ya. Takım çok önde yani. Eğer takım önde olmasaydı bu yaptığım bayağı büyük bir sorundu. Takım çok öndeyken. O bin gold ile oyun dönmez. Ve burayı tutuyor. Ben V'yi dive'larım normalde, tutamaz ama benim gibi arkasını görmediğimizde bir şey yapamayız. Şu an yapabileceğimiz en iyi şey koridorları pushlayıp pushlayıp geri çıkmak. Daha iyisini yapamayız yani. Daha iyi yapabileceğimiz bir şey yok. Güzel. Mid'den flash'ını aldılar Twitch'in. Kuleyi niye almıyorsunuz? Ben alayım.
This appears to be a challenge.
Tamam, burada çıkarım gibi. Nautilus bizim için hayatını feda etti. Kindred R'ye basacak. Oğlum bu ne ya? Ölüyoruz, ölüyoruz, ölüyoruz. Hemen burada gidip botu pushlayalım, en iyisi o. Aa öldü Zeri. Şu mavi falan da lazım bana da. Mid'e mi yürüsek? Burada bir mid'e yürüyelim beyler. Free gibi duruyor baya.
Try me.
Oğlum ölmeyeyim ya. Öldüm. Ama Nautilus'tan çok geç bir hook ya. Kötü oldu bu, trolledik ya. Ama koyayım biz niye kaybediyoruz ya? Bu kadar ağır. Kaç ne kadar shutdown verdik? Oğlum Kindred feed oldu ya. Nefret ediyorum Kindred'dan beyler. Kindred Fiora'ya karşı güçlü ya.
I just see stories having come into an end. Shine once more before the island.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're driven.
Insolence!
There's no way that you make it. And maybe you could fake it, but you're never gonna make it.
Do not hesitate.
Aren't you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Aren't you just gonna take that? Or will you fucking fight back?
Or will you fucking fight back? You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you just I, I don't wanna hear it anymore, I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud. You better shut your goddamn mouth before I do more speak out. It's about to head south. Gonna make it. There's no way that you make it. And maybe you can fake it, but you're never gonna make it. You just gotta take that. Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back?
Of oyuna bak. Ananızı s**. Orospu Nautilus. Beyler hiç konuşamadım ya. Of nasıl bir oyundu oğlum bu? Az kalsın kaybediyorduk şaka gibi ya kankalar. Bak bu oyun video olsun tamam mı? Hiç konuşamadım ama siz yaptıklarıma odaklanın. Çok garip bir oyundu ya. Oh hiçbiriniz onur yok abi, bu kadar kötü olamazsınız. Zorla win aldırdım ya. iki yüz otuz altı L P olduk. Oğlum zorla win aldırdım ya lavuklara. Kazanamıyorduk yani. Burada direkt reportluyoruz yani, Nautilus'u reportlamıştım zaten. Nesin abi sen? Nasıl böceksin? Win trade mi atıyordu? Ne yapıyordu? Bu kadar nasıl kötü oynayabilirsin ya? Abi adam hesap satın alma baksana bu ne? Bu oyunlar ne? Anivia, Anivia hiçbir işe yaramadı ya. İnanılmaz takım yoktu. Sadece split push'la oyunu kazandık ya. Neyse kankalar şöyle demeçleri de göstereyim. Yani çok bir vuramadık. Karthus sürekli R attığı için bizden fazla vurdu ya da Twitch fight atmadık. Belli bir yerden sonra sadece yapmam gereken tek şey oyunda kendimi göstermemek oldu. Ben kendimi göstermediğim için adamlar eksik fightladılar sürekli. Sadece Braum ve Twitch bir şeyler deneyebildi. Çünkü Hwei'de bu ne amına koyayım, ne oluyor, iftar yemeği bir şeyler bu anonsu geçiyor ya, bu seçimler bitse de. Neyse sadece kendimizi göstermeyerek adamları eksik fightlattık. O yüzden oyun belli bir aşamaya geldi. Yani bu Nautilus olmasa daha kolay olacaktı oyun. Sadece split push'la oyunu kazandırdık. İzleyen herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar buraya kadar izleyen. Daha fazla böyle video için beğenin, abone olun, like atın, yorum yapın. Atatürk hepinizi seviyor. Ben de hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.